Ne oldu be buna bugün, nesi var bunun bugün ya?
Yiyecek gibi bak.
Yiyecek mi bu, ne amına koyayım ya?
Ver ver. Ver. Nereye?
Orada şey nerede?
Nereye?
Onu siktir et, ben Barış'ı tutuyor.
Nere be?
Ben de. Ayaktan sekti, ayaktan sekti. Penaltı. Hoca ona bir şey olmadı ama ya. Offside yok, yok, yok.
Hocam kesinlikle offside.
Lan dur bir saniye, çocuk editlesin, şey yapsın, göndersin.
Offside hocam.
Ha. Ne offside?
Hocam öyle çizgi mi olur ya?
O değil lan sana. Ha ne oldu?
Hoca dalga mı geçer bizimle Allah aşkına ya?
Gol, gol. Amigo yoruldum amına koyayım, geliyorlar.
Değişiklik.
No, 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 değişik, no.
Gol be sonunda be.
Gol ve reisiz. Abim çek beni, uçacağım. Uçacağım, çek.
No, Türk akın bok gibi yabancı yabancı.
Hocam tepe <laughs> sorun yok, koyduk sizi. Nasıl yok? Gitti mi la? Çocuğu Portekizli. Nerede o? Nerede? <laughs>